Arkadaşlar, yol üzeri geldim. Ee, şeyim bitmiş. Adı neydi? Bu camı yıkayan su var ya, ismini unuttum. O bitmiş, onu doldurdum. Evet, şimdi geldim doldurdum çünkü yol, hava karlı, fırtına, her an girebiliriz. Birazdan da kar yağışı gelecekmiş. Ondan sonra servise geldim. Hemen Penske'ye geldim. Ee, yol üzeri dedim bari doldurayım. Evet, bunu her zaman kontrol edin arkadaşlar. Bir de bu eğer yoksa e, muayeneye girerseniz ceza kesiyorlar. Mutlaka keserler arkadaşlar. Bu aksamları sizlere anlatacağım bir kısa videoda. Bilginiz olsun. Tamam mı? Tırcı.